İyi günler. Günün kelimesi bölüm serime hoş geldiniz. Bugün kelimemiz
Az.
Мало, немного.
Az.
Мало, немного.
Az su içiyorum.
Я пью мало воды.
Az su içiyorum.
Я пью мало воды.
Az yemek yiyorum.
Я ем мало.
Az yemek yiyorum.
Я ем мало.
Yeni kelimeyi gün boyunca tekrarlayın ve yeni kelimeler için tekrar gelin. Пока-пока.